Şimdi e, tabii treylerden otobüse geçince bakıyorum sabahtan beri de işte otobüsün O'su konuşulmadı. Onun için ben biraz e, bu konuda biraz bilgi vereyim. E, şimdi e, kamyondan ve treylerden farklı olarak otobüs segmentinde e, bu elektrifikasyon diyelim, yeşil mutabakat diyelim, ne derseniz diyelim, e, çok çok uzun seneler önce başladı. Yani hatta Türkiye'de bile e, bu işin başlangıcı iki bin yılların başına kadar gitti. Ama e, son on yıldaki gelişimlere bakarsanız ben size Avrupa pazarından bir örnek vereyim. E, aşağı yukarı otuz bin civarı bir Avrupa'da otobüs pazarı var. E, ve son beş yılda e, bu ne diyelim elektrikli, hibrit, e, C N G tabir ettiğimiz alternatif yakıtlı e, otobüslerin e, oranı e, beş kat arttı. Yani şu an gelinen noktada yüzde otuz civarı, yani otuz bin aracın yaklaşık on bini şu anda Avrupa'da e, alternatif yakıtlı araçlarla e, değişiyor. E, bunda ta, tabii en büyük etken e, toplu taşımadan kaynaklanıyor. Şimdi otobüs sektörüne bakarsanız onu kendi içinde bir takım kırılımları var. İşte kısa ve orta mesafe taşımacılık diyelim, turizm taşımacılığı diyelim, ne bileyim personel taşımacılığı diyelim. Ama tabii en büyük payı toplu taşıma alıyor. Toplu taşıma da sonuçta insana e, hitap eden bir şey ve e, şehirlere hitap eden, şehirlerin hava kirliliğine çok önemli e, hitap eden bir e, kısım. Dolayısıyla buradan hareketle özellikle Avrupa'daki büyük metropoller e, son e, bakarsanız son üç dört yıldır zaten e, yapılan ihalelerin hepsi alternatif yakıtlı ve başta da elektrikli olmak üzere çıkıyor. Dolayısıyla e, buradan şunu demek istiyorum, otobüs sektörü bu işe yaklaşık beş yıldır çok hızlı bir şekilde girişini yaptı. E, şimdi burada tabii çeşitli tipler de var bunların içinde. Tabii başı elektrikliyi almakla beraber hibrit hala mevcut. E, onun yanında işte hep konuştuğumuz bir e, yakıt hücresi dediğimiz, fuel cell dediğimiz bir e, gelişme otobüs sektöründe de aynı şekilde var. Ama elektrik şu an başta gidiyor. Elektriğin de tabii bir takım çeşitleri var. Ee, mesela özellikle toplu taşımada e, en büyük biliyorsunuz elektrikli araçlarda e, konu menzil konusu. E, çok tabii dizele göre ciddi anlamda menzili düşük bir e, araç. E, fakat e, bununla ilgili de çeşitli çözümler var. Mesela toplu taşımada iki ayrı çözüm var. Normal elektrikli otobüsü aldığınız zaman iki türlü doldurum, dolum yapabiliyorsunuz. Bir tanesi akşam koyuyorsunuz, sabah zaten e, dolmuş şekilde otobüsü alıyorsunuz. Bunlar da e, menzilde aşağı yukarı iki yüz üç yüz kilometreleri geçmiyor ve şehir içinde rotadan bağımsız olarak o gün e, sizin ihtiyacınızı karşılayabiliyor. E, bir de pantograf denilen bir sistem var. Bu eski trolleybüsler gibi düşünün. E, her durağa yanaştığında e, orada e, bir e, ne diyeyim kaldıraç yardımıyla yukarıdan elektriğini dolumunu yapıyor. Bu sefer siz burada menzili uzatabiliyorsunuz. Fakat bunun da dezavantajı belli bir rotada hareket ediyor olmanız lazım. Dolayısıyla çözümler otobüs tarafında gittikçe geliştiriliyor. Ee, Bizim tabii e, şu toplu taşımadan hariç bir de şehirler arası taşımaya girdiğimiz zaman bu sefer de fuel cell devreye girmesi lazım. E, fuel cell ile ilgili çalışmalar halihazırda devam ediyor. E, ben şöyle diyeyim, ben bir takım gelmeden rakamlar da aldım. Mesela e, elektrik tarafta yani sektörün büyüklüğü son e, bakıyorum iki bin yirmiden iki bin yirmi yediye bir şey yapılmış, ne derler, e, tahmin yapılmış. Yani elli üç milyar dolarlık bir sektör haline gelmesi planlanıyor. Mesela buna bağlı olarak bir de otonom sistemler var. E, o da şu anda ciddi anlamda e, üzerinde çalışılan bir şey. Yine özellikle toplu taşıma sektöründe yine bu bence e, kamyondan önde gidiyor. Çünkü özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde şu anda ciddi de denemeler başladı. E, bu sistem biliyorsunuz şoförden bağımsız olarak tamamen sensörlerle çalışan bir sistem ve her türlü önünüze çıkan her şeyi de algılayabiliyorsunuz. E, ama tabii bunun bir belli kademeleri var, test kademeleri var. E, beş kademeden oluşuyor. Yani önümüzdeki şöyle diyelim beş yılda yaklaşık toplu taşımanın yüzde yirmi beşinin otonoma dönmesi gibi bir hedef var. Ha, olur olmaz o ayrı bir konu ama böyle bir hedef var. E, dolayısıyla gelecek trendlere baktığımız zaman elektrik zaten var. E, fuel cell geliyor, bir de otonom zaten geliyor. Ve otonomda inanılmaz bir e, şey görünüyor. Yani yetmiş beş milyar dolarlık bir sektöre gideceği görülüyor oranında. E, dolayısıyla e, alternatif yakıt deyince otobüs tarafı bence bir çıt önde gidiyor. O da insan hayatına direkt etkisi olduğu için diyebilirim yani. E, ama otobüs tarafında o Avrupa'daki hızı biz daha henüz Türkiye'de yakalayamadık.
Hı hı.
E, tabii bunun bir sürü nedenleri var. E, tabii e, hala bu eski dizel yakıtlı olan araçların, yani mevcut araçların kullanımı, yenilenme süreçlerinin çok sık yapılmaması e, ve de e, bu yeni araçların maliyetleri biraz korkutuyor insanları diye düşünüyorum. Burada bize biraz görev düşüyor. Çünkü benim gördüğüm şu anda e, Türkiye'deki e, operatörler ya da belediyeler bizden artık sadece araç çözümü beklemiyorlar. Yani bizim komple bir çözümle gitmemiz lazım. Özellikle hani elektrikli araç nezdinde bakarsak olaya, e, şimdi sadece aracı vermekle bu iş olmuyor. O araç nerede dolum yapacak? E, hangi rotayı kullanacak? Şimdi araçların da e, pil kapasitelerine göre fiyatları da değiştiği için mesela orada çok iyi bir e, satış öncesi bir analiz yapılması lazım. Yani oranın ihtiyacının çok iyi anlaşılması lazım. E, o rotaya göre kaç kilometre menzilli pil koyulacak, e, onun şarj istasyonları koyulacak. Bir de biliyorsunuz yeni garajlarda güneş panellerinden yararlanaraktan o şarjı tekrar yapabiliriz. Geri dönüşümlü olarak böyle bir takım e, opsiyonlar var. E, ve hepsinin yanında tabii e, işte Semih Bey'in konusu, bir de finansman konusu var. Yani e, bir de pillerin belli bir ömrü var. Şu anda ekonomik ömrü olarak sekiz ile on yıl arası bir ömürden bahsediliyor. Dolayısıyla o pillerin de bir geri alınıp tekrar yenilenmesi, yani eski dizel araçlarda buyback dediğimiz olay, burada tam tersi pillerin buyback'i gibi bir olaya geliyor. Ve alınan pillerin de tekrar değerlendirilmesi gibi bir takım hususlar var. Yani bize şöyle bir görev düşüyor üreticiler ve ne bileyim satış distribütörleri olarak. Bizim e, Özellikle Türkiye pazarı için söylüyorum. Bu e, hani bilinçlendirmek çok önemli. Müşteriyi bilinçlendirmek çok önemli. Ben şunu görüyorum, bir kere kesinlikle bir niyet var. Herkeste ciddi bir anlamda elektrikli araç, otobüs alma arzusu var. Ee, ama işte bunları üst üste koyduğun zaman o hıza bir türlü yakalayamıyoruz. Ama e, ben şunu görüyorum, e, işte otomotivde diyorlar ki Türkiye ilk hedef yüzde beş, satıştan yüzde beşi elektrikli araca dönme şeklinde bir hedef var şu anda önümüzdeki beş yıl içerisinde. E, ama otobüs tabii burada çok düşük bir, biliyorsunuz ağır vasıta bu işin payı çok düşük. E, bizim o payı arttırmamız lazım. Bunun da bence ilk ağır vasıta açısından bakarsak bunun yolu otobüsten geçiyor. Sonra bunu hafif kamyonlar ve ağır kamyonlar olarak devam edecek bu iş. Ee, dediğim gibi biz görevimizi e, üzerimize alıp düzgün şekilde e, bilinçlendirmeyi yaparsak Türkiye'nin de kısa zamanda bu işe e, hızlanacağını düşünüyorum.